Selam, kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Bugün nasılsın? Umarım iyisindir. Eğer sen iyiysen biliyorsun ki ben de iyiyim. Şimdi aslında ben bu kaydı soru cevap videosu için başlatacaktım ama bir önceki vloglarda dediğim gibi saç düzleştiricimi birlikte deneyelim mi diye sorduğumda gelen cevaplar tabii ki ortada. O yüzden hiç kullanmadım o günden beri, sırf burada ilk kez deneyeceğim diye. Şimdi diyorum ki bunu birlikte deneyelim. Hem de soru cevabı hazırlanmış olurum. Makyajımı falan yaptım ben zaten. Hızlı bir şekilde bakalım, performansına bağlı tabii ki de makinenin. Saçlarımı düzleştireceğim. Biraz da hakkında konuşuruz. Olumlu yönü veya olumsuz yönleri, gözlemlediğim şeyleri paylaşırım seninle. Sen de ona göre alırsın. Şimdi şöyle gayet uzun bir kablomuz var elimizde. Hemen ben bunu fişe takıp geliyorum. Yanında bulunan açma kapama düğmesine basıyorum. Evet, açılmış, görmedim. İlk kez kullandığımızda bu kadar belli etmezsin anne yani. Şimdi bu 190 derecede. Ben bunu 200 yapmak istiyorum. Normalde 230'a kadar çıkıyor ama ben bunu 200 olarak kullanacağım ilk seferde. Burası yanıp sönüyor. Tamamen 200 dereceye ulaştığında makine kendisi burası sürekli yanmaya başlıyor. Daha sonra şuradaki eksiye basarak ısıyı sabitlemiş oluyorsun. Eğer düzleştirirken elin falan çarparsa yükselme alçalma olmuyor. O açıdan iyi. Eksi tuşuna 2 saniye kadar basılı tutuyorsun. Daha sonra değiştirmek istersen gene o kilidi kaldırmak için, yani ısıyı kilitliyorsun ya, o kilidi geri kaldırmak için yine 2 saniye basıyorsun. Şimdi şu şekilde düzleştiricimin tamamen ısınmasını bekliyorum. O ışık sönene kadar. Yani tamamen yanana kadar. Evet, ısındı. Şimdi şuradaki eksi tuşunu basarak ısıyı kilitliyorum. Bak, kilit işareti çıktı. Şu anda kilitlendi. Şimdi hemen ben saçlarımı düzleştirmeyi çok özlemişim. Çok uzun zamandır videolarda da fark ediliyordur elbette, düzleştiremiyordum. Şimdi saçımı ayırarak düzleştirme işlemime başlıyorum ve çok meraklıyım. İnşallah verdiğimiz para boşa gitmez de memnun kalırız. Şimdi tabii ki bir saç düzleştiriciyi yaparken, uygularken, saçımızı düzleştirirken en önemli olan şey saçımızın tamamen kuru ve dolanmamış olması. Şimdi hemen başlıyoruz bakalım. Şu tutam, benim saçlarım zaten çok kalın olmadığı için bu tutam seferde bence yeterli olur. Evet, güzel kayıyor ve saçımı çekmedi şimdiye kadar. Ben biraz fazla saç aldım galiba. <laughs> Evet, fazla saç aldığım için ikiye ayıracağım tekrar. Kusura bakma. Şununla başlayalım.
Tamamen gözükmüyor ama kamerada. Şu an kamera bana çok yakın olduğu için. Ama şu an ilk etap için gayet başarılı ve asla saçımı çekmedi. Gerçekten güzel. Şöyle ikisinin arasındaki farkı ben bir kalkıp sana göstereyim. Bakar mısın? <laughs> Saçım ne kadar uzadı. Şöyle ışığa döneceğim. Şöyle ışıkta göstereceğim. Aa! Bence çok güzel oldu. Olmadı mı ki saçım normalde bayağı dalgalı. Bu fönle biraz düzleşmiş hali ve nasıl parladı saçım. Beğendim. Hadi devam edelim. Ben hızlı hızlı düzleştireyim. Zaten buradaki aynada çok zorlanıyorum. Ama aşırı iyi şu an için. En son bitmiş halinde göstereceğim zaten. Hızlı hızlı düzleştirip geliyorum. Şimdi benim düzleştirme işlemim bitti. Son halini göstermeden önce bu ısı kilidi yapmıştık ya eksiye basarak. Şimdi o kilidi tekrar 2 saniye eksiye basılı tutarak açıyorum. Açıldı. Daha sonra buradaki kapama düğmesine basıyorum. Kapandı. Şimdi fişten çıkarıyorum. Soğumasını bekledikten sonra bu kendi saklama şeyiyle saklayabilirim. Buraya geldim çünkü hem bu aynada ben daha iyi görebilirim hem de sana daha iyi gösterebilirim diye. Gerçekten yani fön etkisi, saçlarım parladı ve ne kadar uzamış saçlarım. Bayağıdır düzleştirmeyince fark etmiyordum. Şöyle göstereyim. Konumuz o değil. Konumuz şu an saçlarımın fönlenmiş gibi olması ve aşırı hoşuma gitmesi sadece. Oh be! Nasıl özlemişim. Ama ben genelde saçımı böyle kullanırım. Bir tarafım düz, bir tarafım kulak arkası. Ben çok beğendim düzleştiriciyim. Şimdi gideyim bizimkilerin yorumunu alayım. Sonra da hemen soruları cevaplamaya başlayayım. Sevgilim.
Bebeğim. Aa maşallah. Düz Hande.
Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Gel, sevdin mi beni böyle?
Evet çok. Ben seni her türlü seviyorum.
Böyle sevdin mi?
Evet.
Çok tatlısın.
Dena nerede? Ay çok beğendim saçlarımı. Kanki.
Ha kanka. Aa ne güzel olmuş.
Eski Hande geldi mi?
Yok bu daha başka Hande. Eski Hande de gene kabarıyordu.
Değil mi? Gene kabarıyordu.
Bunda kabarmamış.
Evet. Sinan sence nasıl?
Samara.
Güzel olmuş.
Güzel ama.
Vay be.
Parlak. İşte 12 yıllık nerede? Bir günlük nerede?
Vallahi. Düzleştirici faslını burada kapatıyorum. Çünkü zaten çok uzadı. Merak ettiğin şeyler olursa yine yoruma yaz. Muhakkak cevap veririm. Hemen dediğim gibi Instagram'dan gelen sorulara şimdi cevap vereceğim. Deniz soruyor, ben cevaplandırıyorum. Hadi başlayalım. Çayımı da aldım, geldim, ortamımı kurdum. Şöyle samimi bir soru cevap yapalım diyorum. Deniz kamera arkasında ama bu çok sıcak. Şöyle bırakayım. Evet Deno, sendeyiz kanka. Yapıştır gelsin. Bütün samimiyetimle bütün sorulara cevap veriyorum şu anda.
İlk soruyu soruyorum.
Yes.
Taşınmayı düşünüyor musunuz?
Evet, hem de o kadar çok düşünüyor. Hatta düşünmeye geç, o kadar çok istiyoruz ve o kadar çok araştırıyoruz ki buradan taşınmak istiyoruz. Evimizi çok seviyoruz fakat bazı problemlerden dolayı olmuyor.
Geçiyorum ikinci soruya o zaman.
Geç kanki. Yaralıyım bu konuda, biliyor musun?
<laughs> Evliliğin uzun olmasının ve sizin gibi mutlu olmanın sırrı nedir?
Bunun bir sırrı yok. Bence hiçbir zaman olmayacak. Böyle bir sırrı hiç kimse açıklayamayacak. Çok şükür oradan mutlu gözüküyoruz. Hatta oradan gözükmekle kalmıyoruz. Evet, mutlu bir çiftiz. Allah'ıma çok şükür. Ama yani şöyle şu yüzden diyemiyorum bu soruya. Diyemem yani. Tabii ki de biz de tartışıyoruz. Tabii ki biz de fikir ayrılıklarına giriyoruz ama çok büyütmüyoruz bence. Bazen ben Eren'i sessize falan alıyorum. Hatta <laughs> önce titreşime sonra sessize alıyorum. Ya anlayış ya. Saygı ve anlayış. Bence başka bir şey değil.
Peki o sorunun üstüne şu soruyu soruyorum. Abla, Eren abi ne yaparsa onu asla affetmezsin. Bu arada çok seviyorum sizi.
Eren abi ne yaparsa <laughs> affetmem. Yani tabii ki ya bilmiyorum. Çok kötü bir soruymuş.
Evet.
Aldatırsa affedemem. Çok büyük, hayatımızı değiştirecek, hayatımızda oynanan bir yalan söylerse affedemem. Bana yani beni insanların yanında küçük düşürmeye ne bileyim. Çok ya aslında kısacası her şeyi geç. Rabbim yaşatmasını, Rabbim yaşatan bütün kadınlara yardım etsin. Bir an önce kurtulmayı nasip etsin. Vurma, şiddet, sadece fiziksel değil, psikolojik şiddet falan yaşanırsa affetmem bence. Bilmiyorum, büyük konuşmak istemiyorum ama şu an bu soruyu sorduğumda aklıma ilk gelen bunlar oldu mesela. O yüzden bunları söyleyebilirim.
Allah korusun. Eren abi seni bir gün aldatsa ilk tepkin ne olurdu?
Eren gel buraya. Gel gel. Gel gel buraya gel.
Ya sen.
Gel.
Deli bu, deli bu, deli, deli.
Gel buraya gel.
Deli olduğu için like atın buna, tamam mı? Like atınca sakinleşiyor.
Buraya gel.
<laughs>
Aynen şu olur tepkim.
Allah. Bana niye tükürüyorsun ya?
Defol git. <laughs> Aldatıyorsun.
Bir şey yapmadan. Nasıl bir soru?
<laughs> Kime tüküreyim? Ya şöyle açıklayayım birazcık. Yani beni aldatmış olmaz, kendisini aldatmış olur. İnsanlı, yani insani duygular, anladın mı? Beni artık sevmeyebilirsin, bir başkasından hoşlanabiliyorsun. Gel adam akıllı bana söyle, ben de yoluma bakayım. E sen de git kimle ne yapıyorsan yap yani. Ama gizli saklı yakalarsam gerçekten suratına tükürür, arkamı dönerim. Az önce de zaten ne yaparsa affetmezsin sorusunun cevabı neydi ilk? Aldatırsa. O yüzden yallah derim ya, Allah'ım sen yaşatma kimseye ya Rabbim. Geç kanki, moralim bozuldu. Azıcık böyle eğlenceli sorular yok mu ya?
Peki. 100 bin lira için 3 gün aç kalır mısın? <laughs>
100.000 lira.
Evet.
Kalırım ya. Kalırım ve o 3 gün hiçbir şey ama değil mi? Yani var mı detayı?
Evet. 3 gün aç kalır mısın?
Kalırım. O 3 gün yemek yemedim, 3 gün açların halini daha iyi anlar. O parayı alır herkese yemek ısmarlarım. Ulaşabildim. Valla manyak gibi, deli gibi yeriz ha. <laughs> Patlayana kadar.
3 günün acısını çıkarırım.
Aynen. Ben de yerim onlarla. <laughs>
<laughs> Çok sorulan bir soru ama bunu soruyorum. Abla, çocuk düşünüyor musun? Bu arada vlogların aşırı samimi ve doğal. Sizi çok seviyoruz.
Düşünüyorum gördüğün gibi. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben seni çok seviyorum.
Evet, bu farklı bir soru. Migren taşı işe yaradı mı?
Migren taşı evet çok geliyordu. Demek ki oraya da gelmiş. Instagram'dan çok soruluyordu zaten, DM'den de. Şöyle söyleyeceğim. Anlık bir rahatlama. Ağrıyı yok etmiyor. Ağrıyı kesmiyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Lütfen arkadaşlarınız geldiğinde migren <laughs> taşını saklayın. Ortalıktan <laughs> kaldırın. Ya müptela gibi, bağımlı gibi almış Deniz eline. <laughs> Sürekli böyle. Ondan sonra baktım kendisinin kokladığı yetmiyor. Gitmiş Sinan'a koklatıyor. En son Sinan'ın yüzüne de ama böyle başına da alnına falan şakaklarına da sürmüş. Sinan bir süre böyle bakıyor. Bize böyle kanka diyorum ne oldu? Bir şey yok diyor. Lan diyorum söyle, sonra bir mentol kokusu geldi. <laughs> Ne yapmış Sinan? Deniz başına alnına sürünce almış elini gözünü ovalamış, gözlerini yakmış. Ama hakikaten ya çok gülüyorum. Ha, dediğim gibi anlık bir rahatlatma söz konusu ama ağrıyı kesmesi söz konusu asla değil.
Yemek bilgine güveniyoruz. Seneye MasterChef'e ne dersin?
MasterChef bana ne der acaba?
<laughs> Acun'a seslenelim buradan. <laughs>
Kanka beni MasterChef'te düşün. Düşün, hayal et beni.
Hayal ettim ama hayal ediyorum.
Hayır, ben hiçbir şey söylemeyeceğim, sen söyle.
Yani <laughs> siler süpürürsün herhalde.
TV8 kapatılır. <laughs> Ya MasterChef falan böyle hiçbir zaman bir yarışma programına başvurmayı düşünmedim.
TV8 kabul.
Mesela ilk evlendiğimde benim gelin evi vardı.
Evet.
Çılgınlar gibi yakınlarım, işte bu arkadaşlarım falan katılsana. Ben gerçekten böyle yalan dolan oynayamam, anladın mı? Çünkü orada çoğu insan oynanıyor.
Evet.
İlla ki arkada birileri sen şöyle yap, sen böyle yap diyordur. Ama ben o şeye gelemediğim için onları da patlatırım. Sözleşmede imzaladığım için benden de güzel tazminat alırlar. <laughs> Ben yok yere borçlu çıkarım kardeşim. Hiç gerek yok ama büyük konuşmuyorum. Nasip belki bir şey olur. Farklı bir kanal olur. Katılmam gerekir. Katılırım elbette. Ortalığı da ayağa kaldırırım yani.
Çok güzel bir soru. Çok hoşuma gitti. İnşallah senin de gider. Abla, bir gün uyandın, bir baktın uçuyorsun. İlk gitmek istediğin yer neresi olurdu ya da kimin yanına?
Ben cevap vermeyeceğim. Sizce?
Ben biliyorum cevabı. Ben de vermem.
Sence aşkım?
Orduya annenin yanına.
Sence?
Cevabı bilenler yoruma yazsın.
Sence?
Bence babanın yanına gitmek isterdin.
Benim annem babam ayrı mı, yan yana değiller?
Hayır değil.
<laughs>
<laughs> Hani şu an anneni gene de olsa birkaç kere görebildin ama babanı uzun zamandır göremediğin için babanın yanına gitmek isterdin.
Kesinlikle. Bu sabah kalkayım. Uçabiliyor olayım. Drink yanlarındayım. Korona morona dinlemeyeceğim. <laughs> Çok özledim. Yani cevap şu. Ordu ailemin yanı olurdu muhakkak.
Tanınmışlığın sana kattığı şeyler neler?
Sizce ben tanınmış mıyım ya?
Vallahi ben bizim orada seni tanıyan birini gördüm. <laughs>
Ne bileyim ben, çünkü şöyle bir şey, hani burada biraz aktifleşmeye, çoğalmaya başladıkça da zaten pandemi girdi. Ben zaten sokağa çıkma yasağı olmasa bile dışarı çıkmadım. Hani tanınıyor muyum, biliniyor. Tabii Instagram'dan çok mesaj geliyor ama hani böyle bir sokakta görüp karşılaştığın aa Hande bir selam vermesi gibi olmuyor Instagram.
Tabii.
Çünkü sosyal medya çok uçsuz bucaksız bir yer. O yüzden kendimi tanınmış gibi hissetmiyorum. Tanınmış olduğumu da düşünmüyorum açıkçası ben. Ama şu anlık bir şey katmadı. Ben bir şeyi katmış olduğunu dile getiremiyorum katmış olsa bile.
Peki gene buna dayanarak bir soru soruyorum. YouTube kanalının sana kattıkları neler?
YouTube kanalı o. Bir kere her şeyden önce burada beni izleyen sen. Yani hiç tanımadığım insanlardan aldığım o kadar güzel mesajlar var ki aradaki o şeyleri söylemiyorum. Onlar her yerde çıkıyor. Onları boş verelim. Ama o kadar güzel insanlar kazandım ki yani hiçbirinizi görmedim. Hiç kimseyi ne bileyim ya hani fotoğrafını bile görmedim çoğu kişinin. Ama bir mesajı benim aklımda, bir yorumu benim aklımda silinmiyor o isimler, anladın mı? Çünkü bazen o kadar kötü hissediyorsun ki kendini ve şöyle aynen şu anda geldiği gibi bir bildirim geliyor. Mesajı açıp okuduğunda okuduğun şey seni iyi hissettiriyor ya. Gerçekten psikolojim için çok iyi. Bak birisi şey yazmış şimdi en son. Sana aşığız ya.
Yani anladın mı? Ben de sana aşığım yani. Ben de sana aşığım. O yüzden en birinci şeyim bu. Onun dışında da özellikle gerçekten bu pandemi sürecinde benim sapasağlam ayakta durabilmemin tek sebeplerinden bir tanesi de burasıdır. Çünkü bana çok iyi geldi ya. Umarım ben de sana iyi geliyorumdur. Duygulanıyorum ya. Ben eğlenceli bir soru cevap yapmak istemiştim. Ben niye duygulanıyorum?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya, yaşlanıyoruz Denom.
Takip ettiğim doğal ve eğlenceli bir çiftsiniz. İlerisi için yaptığınız bir birikim var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Yani ben hayatımın her döneminde birikim odaklıyım zaten. Beni bilen bilir. Ben manyak gibi bozuk para biriktirirdim. <laughs> Ya değil mi ya?
<laughs>
Vallahi taşıyamazdık o kovayı. Birikim yapmak şu anda yani çok, ben açık sözlü bir insanım. Yani burada Allah'ın bildiğini kuldan saklayamam. Öyle çok çok güzel paralar kazanmıyoruz. Eren olsun, ben olsun, birikim onaylanıyorum. Birikim konusunda. Ama mesela atıyorum ayda elime 1000 lira kalıyorsa muhakkak 500 lirasını kenara koyup biriktirmeye çalışıyorum.
Peki, çocukluğunla ilgili en çok özlediğin şey nedir?
Kalabalık sofralar. Kalabalık yemek masaları. En çok bunu özlüyorum ve özeniyorum. Bir tabak gidiyor, bir tabak geliyor, bir tencere kaynıyor, onu alıyorsun falan filan. En çok bunu özlüyorum.
Çatal kaşık sesleri yani.
Çatal kaşık sesleri.
Allah o günlere dönmeyi nasip etsin inşallah.
Bence çok zor ama inşallah.
Eren abiyle yaşadığın en komik olay varsa nedir? Bu arada seni çok seviyorum Hande ablam.
Çok teşekkür ederim canım benim. Ben seni çok seviyorum. Şimdi Eren'le yaşanılan en komik an denince benim aklıma tek bir şey geliyor. O da bizim dükkanın önünde <laughs> Smackdown kavgası yaptı. <laughs> Ya gerçekten ilk karşı taraf başlattı mı bunu anlatacağım. Olayı çok uzun anlatmayacağım. Neden olduğunu da anlatmayacağım. Tabii ki de biz haklıydık yani şimdi. <laughs> Bir laflı dalaş başladı. Ondan sonra karşı taraf Eren'e saldırdı. Ben çok korkarım öyle şeylerden. Çünkü karşı tarafta bıçak olabilir, silah olabilir.
Tabii canım.
Hani anlık bu gururunu yediremeyip şey yapacaksın, hayatından olacaksın. Ben Eren'i tutmaya çalışıyorum. Ben Eren'i tutuyorum. Eren kaçıyor. Arabanın üstüne çıkıyor. Orada arabanın üstüne adamın üstüne atlıyor. Eren yok ortada. Montundan yakalıyorum. Montunu çıkarıyor, fırlıyor. Ay öyle mi? Baktım arabada bu arada hem karı hem kocaydı. Arabadan kadın değil mi? Bu sefer Eren'e doğru gidiyor. En son ben dedim ki Eren kadına sakın dokunmuyorsun. Onu ben halledeceğim. <laughs> Biz bildiğin sokakta kavga dövüş. İçeride abimler yok pardon, sadece Mustafa abim vardı. Mustafa abime sesimizi duyuramıyoruz. O da kulaklıkla oyun oynuyor muymuş? Sonra beni tanıdı da esnaf geldi, ayırdılar. Eren'i tanımıyorlar çünkü. <laughs> Yani sonrasında düşününce çok komik. Çünkü Eren bir de bak beton saksı yaparlar ya hani sokaklara.
Hı hı.
Saksıyı tutuyor, fırlatıyor falan böyle. O bizim yan işte abinin dükkanından kamera kayıtlarına bakıldı.
Hı hı.
Gül gül ölürsün ya bize. Karınca gibiyiz.
<laughs> Oradan oraya. Onu hiç unutmuyorum. Çok kötü bir şey. Gerçekten ama artık kendimizi korumak zorunda kaldık.
Tabii canım.
Anladın mı? Karşı taraf yeltenince. Bu arada adamın gözlüğü vardı kanki. En son baktım gözlük böyle yamulmuş mu? Ciddi bir ortam. Kavga edeceksin. Adam öyle gördüm, başladım gülmeye. <laughs> Neyse geç ya. Allah'ım bir daha bir şey yaşatmasın.
Yaptığın en çılgınca şey neydi? Abla seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki hayatıma girdin.
Çok teşekkür ederim. Ben çok seviyorum. İyi ki sen benim hayatıma girdin. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim aklıma sen de burada olunca gelen ilk şey ne oldu biliyor musun? Hatırlıyor musun? Esra Hoca'nın dersini tabancayla basmıştım.
Ha.
<laughs> Tabancayla basmıştım derken oyuncak tabanca.
<laughs>
<laughs> Nasıl ses çıkarıyordu? Herkes derste, tamam mı? Ben girmedim derse. Kapıyı böyle hafif araladım. Herkes ne dedim? Bir şey dedim orada. Çok da hatırlamıyorum.
Eller havaya dedin. Çu çu çu.
El arabaya dedim. Şimdi ilk başta tabancanın oyuncak olduğu da <laughs> anlaşılmıyor ya. Herkes bir dumura uğradı. Ben başladım diye böyle değişik bir ses çıkarmaya.
Böyle erkeklerde oluyor ya, çu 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 diye ses çıkar.
<laughs> Ay, Esra Hoca insan böyleydi, hatırlıyor musun?
Aynı o sesti.
Çok tatlı bir hocaydı ya, sağ olsun.
Buradan selam olsun.
Aynen, selam olsun. Bence buydu yani. Kaç kişi oyuncak tabancayla ders basmıştır? <laughs> Amfiyi bastı.
<laughs> Sen. Çok güzel bir soru. Benim bu soru da çok hoşuma gitti ve çok mantıklı. Kaybettiğin her şeyi içeren bir kutu bulsan, İçinde ilk neyi arardın?
Kaybettiğim yıllarımı. Şaka şaka. İlk evlilik teklifi aldığım yüzüğü arardım. Gerçekten bunu arardım. Ve onu bulmayı çok istiyorum.
Pişman olmayacak bir evlilik olacağından nasıl emin oldun?
Tabii ki de böyle bir şeye emin olamadım. Yani şu anda tamam 3 yıllık evli olabilirim ama mesela 30 yıl sonra pişman olanlar da olabiliyor. Böyle bir şey için bence hiçbir zaman emin olamazsınız. Çok zorlamanın anlamı yok. Sadece dua edebilirsiniz. Ben de sizin için dua edebilirim. Rabbim hayırlı insanlarla hayırlı zamanlarda tanıştırsın sizi.
Amin inşallah. Eren abi seni giyim konusunda kısıtlıyor mu?
Eren abisine soralım. Cevap ver hayatım.
Evet biraz. Çok değil ama biraz.
Mesela ne giymemi istemezsin?
Mini. Aşırı mini.
Mesela ne kadar aşırı mini? Tam olarak neresi?
Mini değil de o midi o.
Gel burada bize göster hadi.
Kısa ya.
Ne kadar kısa ama şimdi bu da kısa.
Dizinin üstünü.
Üstünü.
Dört parmak yukarısı.
Peki neden?
Değil mi? İstemem yani.
Onun dışında
Onun dışında dekolteli olmasın yeter.
göğüs dekoltesi.
Tabii bayağı aşırı göğüs dekoltesi olmaz yani.
Şimdi şöyle bir şey. Zaten ben öyle aşırı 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 açık giyinen bir insan olmadığım için Eren'le hiçbir zaman kıyafet konusunda ters düşmedik açıkçası. O yüzden ben beni kısıtlamadığını düşünüyorum ama o da benim zaten giyiniş şeklimden dolayıymış anladığım kadarıyla. Ha, mini de istersem giyebilirim. Yani Eren de bir yere kadar karışabilir. Ve peki şöyle bir şey, senin yanındayken de mi giyemiyoruz?
Yani.
Hiç.
Hiç mi? <laughs>
Bak ben yarın mini etek giyip dışarı çıkmıyor muyum? <laughs> <laughs> Şaka yapıyorum.
Oyuncak tabancayla çık.
Öyle aramızda problem oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok hoşlanmıyorum. Çünkü rahat hareket edemiyorsun bir kere.
Evet.
Hani o yüzden öyle bir problem yaşamadık ama kendi ağzından duyduk bu konularda kısıtlarmış. Teşekkür ederiz kocacığım. Bundan sonra sen de o pantolonun üstüne uzun giyiyorsun, beni delirtme.
Olur.
<laughs> Bu evle ilgili bir soru.
<laughs>
Hı.
Olmazsa olmaz dediğin temizlik malzemesi nedir?
Tabii ki de çamaşır suyu yani. Şimdi neden çamaşır suyu ama? Çamaşır suyuyla yer de silerim. Kötü koksa da. Bulaşık da yıkarım. Banyoyu falan da temizleyebilirim. Mutfağı da temizleyebilirim. Bana kalsa kendimi de temizlerim. <laughs> O ayrı. O yüzden bence çamaşır suyu ya.
Bence de.
Bence çamaşır suyu.
Kadını kadın yapan temizlik.
<laughs> Şu eller kokacak o eller, anladın mı?
<laughs> Domestos. Aynen.
Böyle böyle gıyır gıyır olacak o eller.
Bak temizlik yapasım geldi.
<laughs> Canım da aynen benim de cam temizlik çekti. <laughs> Tövbe tövbe.
Az yapmışız gibi.
Aynen he.
Bu tatlılık nereden geliyor? İlk sorusu bu. İkinci sorusuysa ev turu videosu güncel olanı ne zaman gelecek?
Şimdi ilk soruna cevap veriyorum o zaman. Senden geliyor diyeyim yani, ne diyeyim. Bu sorunun cevabını bilmiyorum ama öyle gördüğün için çok teşekkür ederim. Güncel ev turu videosu. Ya ben tarih veremiyorum. Versem de o tarihleri tutturamadığım zaman çok üzülüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Kışa girmeden veya kıştan sonra gelebilir. Çünkü hani güncel olması için birkaç bir şeyin daha değişmesi gerekiyor. Şimdi defalarca aynı ev turu atılmaz. Ama dediğim gibi zaten ev değiştirme planımız olursa muhakkak zaten yeni evimizin, yani o plan gerçekleşirse yeni evimizin turu gelir. O yüzden güncel ev turu hakkında söz veremiyorum. Ama ben de yapmak istiyorum. Çünkü ilk ev turumdan bu yana evde birkaç değişiklik oldu. Ve farklı şeyler oldu. Fikir olma açısından insanlara yapmayı istiyorum açıkçası. O yüzden buna böyle diyeyim. Ama alacağım sıraya.
Geçmişe gitmek mi yoksa geleceğe mi gitmek isterdin?
Geçmişe.
Neden? Hadi bu soru da benden. Neden?
İşte o kalabalık sofralara tekrar oturabilmek için.
Peki. İlk dans şarkınız neydi? Bu arada sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk dans düğündeki mi yoksa hayatımız boyunca?
Düğündeki. Evet. Öyle bir şey yazmamış ama ilk dans şarkınız neydi ablacığım? Bu arada sizi çok seviyorum.
O zaman ben ikisini de söyleyeyim. İlk dans ettiğimiz şarkı Gelinliğinle Gel bir kuğu gibiydi ki zaten düğünümüzde de bir dönem bir ara çaldık, onunla dans ettik. Düğünümüzde de kadının adını hatırlamıyorum ama şarkının sözlerini hatırlıyorum. İyi günümde ben, kötü günümde ben, babamız...
Ebru Polat.
Dur çok kısa bir orasını açayım mı?
Aç.
Seni bana verene Şükürler olsun. İki dünyada da İnsan bir bakar. <laughs> günde ben sana babamın emaneti. Buydu. Son dakika seçilmiş bir şarkıydı ama bence güzel bir şarkıydı. Ben de ilk kez orada dinledim.
Evet.
<laughs> Dans ederken.
Bu komik bir soru bence. Abilerin denize düştü. Hangisini kurtarırdın?
Hiçbirisini, çünkü ben boğulurum atlarsam denize. Neden? Denize atlarsam falan diyorum ama kanka yanlış anlama şimdi, tamam mı?
Yok canım. Bir tek deniz ben değilim.
<laughs> Çünkü yüzme bilmiyorum. Ya aslında yüzme biliyorum ama <laughs> yüzemiyorum. Çünkü ayağım yerden kesildi gibi boğuluyor.
<laughs> Panik oluyorum.
<laughs> Sosissiz asla.
Sorular bu kadardı.
Valla.
Evet.
Bence çok iyiydi ya. Çok güzel bir şey oldu. Ben çok eğlendim şu an.
O iki soru çok güzeldi.
Niye bilmiyorum.
Bir kutu sorusu, bir de neydi?
Uçmak.
Uçmak.
Gerçekten güzel sorular gelmiş. Onca sorunun arasından da gerçekten güzel soruları seçmişsin kanka.
Teşekkürler.
Cevaplamadığım, sorusunu alamadığımız kişiler lütfen kusura bakmasın. Onları da muhakkak başka videolarda, başka zamanlarda cevaplandırıyor olurum diye düşünüyorum. Şimdi düzleştirici gösterdim. Soru cevabımı da yaptım. Dur 2-3 tane en son gelen YouTube yorumunu da okuyayım. Sonra bu videoyu burada kapatayım. Bugün video paylaştım. O videoya giriyorum ve gelen yorumlara bakıyorum. Defne Balta demiş ki çok güzel bir video olmuş. Ayrıca altyazılı olması da ayrı bir güzellik. Çoğu YouTube videoları altyazısız demiş. Teşekkür ederim Defneciğim. Beğenmene çok sevindim. Eda Nur Öztürk demiş ki abla yeminle size yatıya gelesim <laughs> geliyor. Aşkım ya, keşke mümkün olsa, biz de çok isteriz herkesi ağırlamayı ama mümkün olmuyor. Bence bugünlük iki tane yeter zaten. Instagram'dan gelen çok fazla soruyu da cevaplandırmış olduğum için çok konuştum. Başını ağrıttım. O yüzden şimdilik bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Ama ondan önce lütfen hala daha kanalıma abone değilsen aşağıda bulunan butonlardan abone olmayı ve videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Ayrıca de bu soru cevap videolarının daha fazla gelmesini istiyorsan, daha çok birbirimizi tanıyalım istersen de yorumlarda belirtirsen çok sevinirim. Seni çok ama çok seviyorum. İzlediğin için çok teşekkürler. Hoşça kal. Bu da böyle bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Bye. Sen de bye bye de.
Bye bye.
Hayır şey, bye bye.
Bye bye girl. <laughs>